Bugün market fiyatlarına bakacağız. Ekonomiyi konuşacağız.
Kuzu pirzola ama
Severiz. Bunlar pahalıdır bir tık sanki.
bunlar şeyden geliyor.
Avustralya mı?
Avustralya'dan bak sen bildin. Dünyayı gezen adam bildi. <laughs> Miami'deki Türklerin pek birbirine hayrı yok.
Hadi ya.
Yani kimse kimseye yardımcı olmaz. Burada bence meyveler bir tık pahalı. Zamanında çocukluğumuzun lüks cipsiydi. Pringles. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıcak, bunaltıcı bir Miami gününden sevgiler, saygılar. Arkamda Sam's Club var. Sam's Club Amerika'nın metro marketi. Her şeyin büyük büyük toplu satıldığı bir market. Buraya geldik. Size Hayta Yollarda'yı da buradaki fiyatları göstereceğiz. Bu arada İbrahim'in yani Hayta Yollarda'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Aşağıya linkini bırakıyorum. Hazırsanız başlayalım.
Geldik abi. Sam's Market'teyiz, Sam'teyiz. Bugün market fiyatlarına bakacağız. Ekonomiyi konuşacağız biraz. Şimdi ben 3 senede dünyayı geziyorum. 40 tane ülke gördüm. Harbiden birim olarak fiyatlar çok ucuz burada kral. Sen ne düşünüyorsun?
Elinde tutmuş olduğun bakın kemiksiz 1.75 litre yani 800 gram.
16 Amerikan. 800 gram falan abi. Tabii yani bir saat çalış şu eti al ya. Tayland etin kilosu 25 dolar.
Tayland'da 25 dolar.
Tabii asgari ücret ise günlük 5 dolar abi. Şunu alman için 7 gün çalışman lazım Tayland'da.
Burada 1 saatte alabiliyorsun.
Bir saat çalışıyorsun. Yani burada 7 gün çalış, bir tane büyük dana alırsın.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Bak mesela başka çeşitler var burada abi. Oo, ribeye severiz. Angus. 3 libre abi. 48 dolar. Bu tabi ızgaralık galiba değil mi?
Tabii bunlar Nusret'te yediğiniz etlerden.
Özel seri. Of, Angus severiz. Dayım mesela burada bakın gariban tavuğu pişiriyor abi. Biz de çok yeriz. Pişmiş tavuk. Kaç dolar?
Ve bu 5 dolar abi.
5 dolar mı?
Alıyorsun, bütün aile doyuyor.
Çok iyi ya. Angus 30 dolar. Nusret'e git ye burada 100 dolar yazar tanesine.
Tanesine 100 dolar çok iyi rakam.
Aynen.
Nusret'te belki en az 300-400 dolar yazıyor.
Değil mi?
Aynen öyle.
30 dolar ya. Bedava vallahi. İki parça temiz. Ne kadarmış? 3 libre. 1,5 kilo falan.
Peki bunlar Türkiye'de ne kadar?
Bunun Türkiye'de 3-4 ay oldu en son gideli. Ya tanesini 500 liraya alırsın.
Tanesini 500 lira. Burada 12-13 dolar alıyorsun.
Tabii. 400-500 lira. Tabii. 525 dolar yapıyor. 50 dolar yapıyor yani iki tanesi. Burada 30 dolar. Ama birime vurduk mu orada abi?
Dünyalar kadar fark var.
1000 lira 1500 lira para.
Tabii.
Dana dil. 3 libre 22 dolar. Çok güzel paçası olur bunun kremalı böyle.
Ben hiç sevmem ya. Hiç sevemedim bu tür.
İyi pişirirsen güzel. Bak işkembe var burada. Kış günleri antibiyotik. Al bir tane evde sabah akşam işkembe iç abi. 30 dolar. 6,5 libreymiş. Ve tertemiz yapmışlar ha, pırıl pırıl. Sanırım içeride bir tane Türk usta var. Maldan anlıyor.
Tabii bak şu kapşonlu Türkmüş. <laughs> Babası Sivaslı.
Harbiden baksana abi dana dillere. Büyük büyük. Canavar gibi ya. 5 libre.
Ama pek revaçta değil herhalde. Bak hep duruyor yani.
Tabii burada çok bilmiyordur insanlar. Genelde Arap ülkelerinde falan çok yeniliyor bu gibi şeyler.
Tabii tabii. Dostlar, hazır yemeklerin olduğu reyona geldik. Burası gördüğünüz gibi alıyorsun, fırına atıyorsun. Burada ne varmış?
Dürüm üstüne peynir dökmüşler. Şu koca tabak, içinde de tavuk var, 12,5 dolar. Bunu aldın, bekarsın, attın fırına, yemek hazır.
Beyti kebabı mı ne?
Bu beyti kebaba benziyor, evet. Makarna, içinde de kıyma var.
Of.
Tabii tabii 10 dolar ya, 10 dolar.
Temiz.
Yani bir saat çalışmayla şu ikisini, üçünü alsam bütün aile doyar.
Bir saat bile değil, 40-50 dakika.
Kesinlikle. 5-6 parça tavuk göğsü.
Tavuk göğüs. 11 Amerikan.
11 Amerikan.
Bak taco set var orada, onu gösterelim abi. Bu çok iyiymiş bak hacı.
Şöyle bakın, neredeyse kolum kadar.
Vallahi Meksikalılar görünce bunu sevindi.
Bakın bunu tavuk, soslar, lavaş. 15 dolar. Bir saatte aile boyu ziyafet.
3 kişi falan doyar bununla.
3 kişi doyar. Yanına istersen bir de meyve tabağı çakarsın.
Meyve tabağı var. Şu makarnaya bak mesela, karidesli.
Meyve tabağı 15 dolar. Bu biraz pahalı bence.
Doğru. Meyve pahalı burada.
Yani bir de hazırlanmış böyle ince ince kesilmiş.
Aynen. Makarna ne kadar hocam?
Hocam makarna şaka gibi bir fiyat. 10 dolar. Karidesli makarna.
Abi 3 libre ya, 1,5 kilo.
Bakın büyüklüğünü şöyle anlatayım.
2 kişi sağlam doyar bundan.
Bununla iki kişi net doyar. Aldın, fırına attın. Fırına atmaya bile gerek yok. Pişmiş bu.
Doğru. Isıt ye. Sebzeler var. Oo.
Burada da salatalar.
Sushi'ler, salatalar.
Yani yaz geliyor.
Mozzarella topları.
Bize de biraz formda kalmamız lazım.
Tabii.
Salata bayağı büyük. 8 dolar.
Sezar salata.
Tabii.
Of, 8 dolar.
Ama buna bir tavuk lazım. Oradaki tavukla birlikte kombine etsen 20 dolara 2-3 kişi dolar.
Aynen. Bak şu güzel mozzarella topları.
Bu biraz pahalı gibi geldi.
Evet.
14 dolar.
Mozzarella peyniri falan pahalı olduğu için ondan dolayı.
Mozzarella peyniri pahalı.
Çok iyiymiş ya. Harbiden Miko.
Şimdi sizi tavuk reyonuna doğru götürelim.
Aa, burada karkas etler var, dana eti. Ne kadarmış baba mesela?
Aa, bir saniye. Şu bayağı da ağır. 55 kilo.
55 dolar.
<laughs> 55 dolar. Bir dakika. 53 pound yani 20 kilo. Bir şey söyleyeyim mi?
Of.
Çok ucuz. Ama bunu bilen adam alır yani.
Bedava fiyata.
Bunu ayarlaması, temizlemesi çok zor.
Tabii. Yağlı bir de bu.
Yağlı, bunu pişirmesi, temizlemesi.
Bununla şey yapacaksın işte, o pastrami, roast beef falan var ya. Onu yapıyorlar.
Yani de bize gelmez. Bizim gibi bekar adama kuşbaşı et alıyorsun.
Doğru.
Üstüne soğan, domates.
Temiz, sote.
Oh.
Esnaf işi. Tavuk var mı hocam?
Tavuk tabii ki.
Oo, severiz.
Bakın şu ne kadar...
Garibanın pirzolası.
Yok artık gariban işi değil. O eskidendi.
Hadi ya.
2,5 kilo. Toplam fiyat 20 dolar.
Ve temizlenmiş.
Temizlenmiş chicken tenderloins. Bu göğsün ufak hale getirilmiş hali.
Göğüs. Kızartmalık bu değil mi?
Evet. Şimdi gelelim.
Bak soslular falan da var burada.
Aa, bak bu olay çok iyi marinasyonlu abi.
Bu yapıştırmışlar. Açmayayım şimdi. Spicy Asian.
Evet.
Bunlar
Mükemmel yapmışlar.
biraz daha pahalı tabii. Soslu olduğu için.
Doğru.
Diyeceğim gene ucuz abi. 14.25 ya. Buna 4 kişi yer baksana.
Bak bir de bunun ambalaj maliyeti var. Tek tek porsiyonlamışlar dikkatini çekersen. Tabii.
Ha.
Tam bekar için.
Bunu aldın, pişirdin.
Tabii.
Bir de şöyle hani bizim mangallarda vardır ya tavuk kanat.
Of, severiz.
Yapacağız zaten.
Bunlar ne kadar büyük reis böyle.
Amerika'da her şey büyük.
İri iri böyle. Baksana abi.
Şu yaklaşık 3 kilo 200 gram.
17,5 Amerikan.
17,5 dolar. 1 saatte aldım bunu. 1 saatte aldım.
Çıtır çıtır ye.
Tabii doyana kadar ye. Beğenmediğini ver kedilere.
Bak kuzu pirzola da var.
Kuzu pirzola ama
Severiz. Bunlar pahalıdır bir tık sanki.
bunlar şeyden geliyor.
Avustralya mı?
Avustralya'dan bak sen bildin. Dünyayı gezen adam bildi. Bu bir tık pahalı. 2 kilo.
3,5 libre. Evet.
Tabii. 2 kilo hatta 1,5 kilo diyebiliriz.
51 dolar.
51 dolar.
İthal ürün olduğu için ama bunun tadı var ya, Avustralyalılar kuzu işinde uzmandır.
Öyle midir?
Tabii. Kesinlikle.
Yani bizim bunu alacak durumumuz yok. Biz tavuk kanattan devam.
<laughs> Devam çıtır.
Şimdi az önce tavuk 5 dolar dedim ya, bakın yalan yok.
Evet. Harbiden 5 dolar ha.
Ve böyle parlak parlak.
Of. Yeni çıkmış ha fırından.
Daha sıcak.
4 kişi yersin bunu.
Bunu 4 kişi yersin, bütün aile doyarsın. Yanına bir de makarna patlattın mı?
Ya da meyhane pilavı yap bir tane şöyle güzel.
Yani burada o bilinmez ama yapan birisi varsa bana yazsın, ciddi düşünebiliriz.
<laughs> Türk yok mu Miami'de reis?
Miami'de Türkler var ama Miami'deki Türklerin pek birbirine hayrı yok.
Hadi ya.
Yani kimse kimseye yardımcı olmaz, destek olmaz. Bir ihtiyacın olsa kardeşim ben varım, abicim ben varım demez. Ben olabildiğince destek olmaya çalışıyorum. İnsanlar bana mesaj atıyor, ben onlara cevap veriyorum. Şuraya git, şunu yap, şuradan iş tutarsın diye.
Kralsın vallahi.
Hatta İbrahim'le de öyle tanıştık.
Aynen öyle vallahi, sağ olsun.
Ne demek?
Burada çok sanatçı falan oturuyormuş Türkler. Sertab Erener, ne bileyim Shakira, Makira, 50 Cent. <laughs>
De yani Sertab Erener tabii benimle muhatap olmaz yani.
Doğru.
Hani burada
Villaları falan varmış hepsinin burada Sezen Aksu'nun.
tabii Sezen Aksu, Seda Sayan, Şeyma Subaşı, Acun Ilıcalı.
Vay be.
Onlar bizden bir tık daha üstte.
Doğru.
Onların çevresi farklı. Bizim takılacağımız normal insanlar, onların da pek faydası yok. Düşünün, belki burada 10.000 tane Türk yaşıyordur. Adam akıllı bir Türk komünitesi bile maalesef yok.
Doğru. Ne yapacaksın abi? Yapacak bir şey yok artık.
İnşallah zamanla oluşturacağız.
Patates var.
Patates. Geçen gün bir haber gördüm. Patatesin kilosu 20 TL mi olmuştu öyle bir şey.
Of.
7 dolar. 5 kilo.
Çok iyi.
Kilosu 1 dolar.
Çok güzel ha patates de bu ara. Bak burada daha küçük bey var. Kızartmalık mı bu? Haşlamalık mı? Sarı patates.
Allah kızartmalık, haşlamalık bize fark etmiyor. Biz aldık mı yiyoruz.
Bu da 7 Amerikan. 5 kilo.
Ben geçen gün soğanı gördüm haberlerde.
Uygunmuş o da bak.
Bu çok ucuz ya. 3 kilosu 4.72 dolar. 3 kilo ya.
Uygunmuş bayağı.
Hatırlar mısın? Eskiden bizim annelerimiz babalarımız soğanı patatesi çuvalla alırdı.
40-50 kilo çuvallarla alırdı.
Var mıydı sizde de?
Tabii tabii.
Bizde de vardı. Şimdi öyle bir şey olsa o 40-50 kilo çuval kilosu 20-30 liradan oldu 1000 lira 1500 lira.
Ben hatırlıyorum çocuktum. Soğan şeydi yani. Bozuk paralar alıyordum 5 kuruş 10 kuruşla. Kilosu 10 kuruştu abi.
Tabii tabii. 10 kuruş.
Tabii 100 bin 100 bin.
100 bin o. Çok, çok geriye gittin sen.
1 milyon <laughs> veriyordun 10 kilo soğan alıyordun. 3 ay ye.
Onu çilek. Bakın rengi nasıl?
Çok iyi.
Kıpkırmızı. 2 libre yani 1 kilosu 7,5 dolar. Şimdi yalan yok, bu biraz pahalı.
Bu çünkü İtalya biliyorum ben.
İthal mi? Aa evet.
Genelde Meksika'dan falan geliyor.
Bak Product of Mexico diyor.
Aynen. <laughs> Tabii.
Meksika malı diyor. Dünyayı gezen adam biliyor. Evet.
Meksika'da çok ucuz. Her gün yiyordum. Oradan biliyorum.
Meksika'da ne kadar?
Meksika'da kilosu bunun 50 sent falan.
Burada 8 dolar.
Tabii oradan buraya geldiği için işte vergi, gümrük, karayolu taşıma.
Bu şeye döndü. Tarlada 50 kuruş, pazarda 20 lira hikayesine döndü.
Aynen.
3 pound muz 1.40 dolar. 3 pound ne demek?
Çok iyi.
1,5 kilo.
1,5 kilo.
Yani muhtemelen şu.
Kilosu 1 dolar abi.
Tabii. Hatta ben Amerika'ya ilk geldiğim zaman bu muzun kilosu 40 cent falandı, böyle 0.30 yazıyordu.
Hadi ya.
Böyle garip bir fiyattı. Böyle şaşırmıştık. Ama ne oldu? Enflasyon bütün dünyada olduğu gibi burada da var.
Burada da var değil mi?
Öyle. Çok deli çarptı bizi.
Yakıt fiyatları falan da artmış geçen seneye göre.
Yakıt fiyatları arttı. Kiralar belki 1,5 katına çıktı.
Vay be.
Ev fiyatları, araba fiyatları.
Bak mesela avokado da pahalı burada. Bu da Meksika'dan geliyor.
Yani şunun fiyatı ben hatırlıyorum 60 cent falandı.
4,5 dolar abi şu an.
4,5 dolar mı?
Aynen.
Yani bakın 60 sente 1, 2, 3, 4, 5.
Bu da Made in Mexico'dur.
Tabii tanesi 1 dolara gelmiş.
Orada 1 dolar kilosu 50 cent.
Orada
Sabah akşam gömüyorduk.
bahçede yetişiyor orada o yüzden.
Tabii.
Kivi 1,5 kilosu 6 dolar. Burada bence meyveler bir tık pahalı.
Doğru.
Toptancı ucuz diye geldik ama et tabii bence de import olduğu için.
Import olduğu için işte birçoğu demek ki. Bakın süt var mesela. Süte bakabiliriz. Yumurtaya bakabiliriz.
Tabii süt.
Evet. 3 kiloluk mu?
Bunlar 3.7 litre.
Aa, bir galon.
Evet yani şöyle benimle kıyas edin. Ne kadarmış fiyatı?
3 dolar 80 sent. Benzin daha ucuz.
Süt içmeyin, benzin iç.
Harbiden benzin 3.25 falan yani 3.30.
Yani bu da dediğim gibi evvelden çok daha ucuzdu. Ben hatırlıyorum 1,5 dolara alıyorduk. Bu belki 1,5 sene önceydi, 2 sene önceydi. Şimdi bir de yumurta
Egg nasıl abicim? Egg fiyatı.
egg fiyatı tabii.
Yumurta kahvaltıların olmazsa olmazı.
Kaç tane var burada? 3, 6, 18. 18 tane.
24 diyor.
Matematik hocam izlemesin. <laughs> Gerçekten. Aa evet, bakın ben şurayı tek şerit halinde gördüm. 24 tane yumurta 5.38. Bu ucuz. Tanesi 20 kuruş.
Güzel fiyat. Güzel fiyat.
Ben hatırlarım biz çocukken yumurtalar 25 kuruştu, hatırlıyor musun?
Aynen. Hatta 15 kuruş falandı. 20, 25.
Tabii sen daha da evvele git. Bir de bir suya bakalım.
Su ne kadar mesela? 40 tane mi var onun içinde?
40 tane yarım litrelik pet şişe su 4 dolar.
Çok iyi. 10 sent tanesi.
10 sent ya.
Hacı ben marketten alıyorum, 2,5 dolara çakıyorlar bunun tanesini.
Tabii buradan alıyor işte adam.
<laughs>
Aynen buradan alıyor. Burası toptancı market arkadaşlar. O gittiğiniz bakkallar, ufak büfeler geliyor buradan alıyor.
2,5 dolar markette.
Yani saplamasyon.
Miami sahilde, South Beach'te falan.
Oranın kirası, vergisi.
İyi para. Jelibon aldık.
Bu mudur? Tabii tadımlık jelibon veriyorlarmış. Verdiklerine bakar mısın?
Çok iyiymiş ha.
Ya bu ne ya?
Ayıcık koymuşlar.
Komik. Tadı güzel de yani 5 tane vermişler.
Güzel bir şey ama deneyip alıyorsun. Keşke her şey öyle olsa.
Güzel. Keşke öyle olsa.
Karnını doyur çık.
Bakın ablamız tarattı.
Şu dikkatimi çekti. Bakar mısın? Temizlenmiş karides. 1 kilo. 15 dolar. Bayağı ucuz ha.
Çok büyük. Çok büyük.
Tereyağlı pişir ye. Sarımsaklı.
Tabii. Jumbo karides.
Abi çok iyiymiş.
Bak burada daha ucuzları var. 1,5 kilo. 3 pounds.
Mükemmel.
Burada sporcular aç kalmaz abi.
Karpuz var abi. 8 dolar tanesi.
Diyarbakır
Ya Allah. Karpuz da yetişiyor ya burada. Çok iyiymiş ha, Amerikan malı. Her şey var.
8 dolar. Nedir bunun fiyatı Türkiye'de?
Türkiye'de hiç yemedim ya 2-3 senedir.
Yemedin mi?
Aynen, bilenler varsa yorumlara yazarsa seviniriz.
200 lira desek çok mu atmış oluruz?
200'deyse bile bir 150 alırsın böyle bir karpuzu. 100-150.
Bu biraz büyük bir karpuz.
Tabii bu 10 kilo var yani.
10 kilo var mı?
Aynen. Şu olay çok iyi. Evde böyle ailenle akşam vakit geçireceksin arkadaşlarınla. Aile paket cips. İçinde kaç tane var abi bunun?
Bunun içinde 30 tane var. Fiyat da 19 dolar.
Çok iyi ya.
Değil mi?
60-70 sent tanesi. Şaka gibi. Al git abi böyle akşam. 3 tane film bitirirsin bu cipslerle.
Tabii çoluk çocuğun yüzü gülsün.
<laughs> Aynen. Bak burada yine farklı paket var. Bu da aynı. 18 Amerikan. Doritos, Cheetos, Funyuns, Ruffles. Mükemmel.
Değişik değişik aromalar var isteyenler için. Hayatınızda hiç görmediğiniz aromalar. Barbekü, vinegar. Vinegar neydi?
Vinegar sirke.
Sirkeli, cheddar,
Şu farklı mesela Fritos.
chili cheese. Bu da kıyma aromalı.
İlk defa görüyorum.
Zamanında çocukluğumuzun lüks cipsiydi. Pringles.
Harbiden ha.
Babamız anamız alınca sevinirdik. Sağ olsunlar onlar da eksik etmemeye çalışırlardı. Bakın 48 tane kap. Kap dediği de şu böyle yumruğum kadar.
Küçük boy 48.
Küçük boy, atıştırmalık boy.
Ciddi misin ya?
Tabii Amerikalılar pratiktir.
48 tanesi 20 dolar.
Çok iyi abi.
Tanesi 50 cent.
Büyük zenginlik göstergesiydi abi Türkiye'de önceden. <laughs>
Hala öyledir diye düşünüyorum.
Evet.
Bu söylediğim fiyattan üstüne yaklaşık %7 vergi ekliyorsunuz. Satış vergisi. Fiyatlara KDV dahil değil. Excuse me dayı. Bakın badem.
Aa.
1 kilo badem 11 dolar.
Uygun bayağı.
Çok ucuz değil mi ya?
Tuzlu.
11 dolar. Antep fıstığı. Ama Amerika'da da yetişiyor.
Aa. Evet, Amerikan pistachio.
Pistachio. Kaliforniya'da yetişiyor. 1 kilosu 16 dolar.
Bir saat çalış, bir kilo Antep fıstığı al.
Şunu da göstereyim. Türkiye'de olmayan bir şey. Sen bilirsin.
Aynen, platan. Muz. Kurutulmuş.
Muz cipsi seviyor musun?
Tuzlusunu seviyorum ama sadesini sevmiyorum.
Yani idare eder. Kızarmış muz. Bize pek gelmez. Bunun da 350 gramı 5 dolarmış. Karnımız acıktı. 2 adet pizza, 2 adet de hot dog aldık. Merak eden arkadaşlar için bunların hepsi beef. Pizzamız da cheese. Sadece peynirli pizza. Pizzanın büyüklüğü nasıl göstereyim yani? Elim kadar.
Geniş bayağı.
Geniş.
Büyük. Thank you.
Thank you so much. İçecek limitsiz. Pepsi, Mountain Dew, bu limonlu gazoz gibi. Şu pomegranate diyor, narlı, raspberry, böğürtlenli iced tea, wild cherry, Pepsi'nin vişnelisi. Bu meyan kökü suyu, bilmiyorum. Bu iyi. Şerbet. Pembe şerbet yani. Ben biraz da su atıyorum içine. Düşük kalorisi olsun diye. Atamıyorum. Çalışmıyor. Bu mağazanın olayı çıkarken fişleri kontrol ediyorlar. Çalıntı olmasın diye. Baksana abim bütün bara yüklenmiş gidiyor. Ürünler bunlar. Bize afiyet olsun. İzleyenler de hakkını helal etsin. Dostlar, fiyatları size gösterdim. Nasıldı? Lütfen videoya bir like unutmayalım. Aşağı güzel bir yorumu bırakın. Kanalıma abone olun. Bugünlük benden bu kadar. Oguz Fly is out.